Here I stand with my life in my hands, making my dreams a reality. I've chosen the way, got to follow through, got to show the world what I really can do, yeah. My eyes look ahead, forget what's behind. My heart speaks to my body and mind. My muscles against the iron and steel. Never give in to the pain that I feel. It's my life, it's my destiny. Go where I wanna go, be what I wanna be. Reach out and touch the visions I see. It's my life, it's my destiny.
Ay, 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 güzel bir günün sabahından herkese merhabalar, babalar. <laughs> Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Beni sorarsanız sabahleyin bir uyandım baba. Güneş böyle bir vurdu lan baba. Bir mutlu olmuşum, bir mutlu olmuşum. Yani insan şu anda var ya güneşin tadını, tamam mı? Güneşin değerini biz her zaman elimizde olduğu için bilmiyoruz. Güneşi bir kaybedin var ya, bir fırtınaya yakalanın, bir soğukta öyle bir hasret kalırsınız ki güneşe. Şu an öyle bir mutluyum ki baba. Doya doya güneşte çekeyim lan böyle. Masmavi gökyüzünde, dağların üzerinde. Oh ya Rabbi şükür. Şimdi böyle bir güzelliğin karşısında şükretmemek mümkün değil arkadaşlar. Yani tamam bazen sitem ediyoruz Allah'a, yaratıcıya, haklıyız be. Üst üste gelince kaldıramıyoruz, tamam mı? Ama artısıyla eksisiyle olaya baktığınızda, hesap ettiğinizde Allah güzel be abi. Allahsız bir hayat, Allah'lı bir hayattan çok çok daha zor. O yüzden de baba iyi ki inançlıyız. İyi ki Allah'a inancımız var. İyi ki Müslümanız diyelim ya. Vallahi billahi. Öbür türlü abi insan içinden çıkamaz ya. Kafayı yer ya. Bir de size şöyle bir şey söyleyeyim. Hayatınızda, tamam hayatınızda kendinize şunu edinin. Küçük şeylerle mutlu olmaya çalışın. Yani mutlu olmak için büyük sebepler aramayın. Mutlu olmak için küçük sebeplerle mutlu olursanız dünyada hiç kimse sizi üzemez. En kötü şartlarda bile mutluluğu her türlü çıkartırsınız. Ama kendinizi mutlu olmak için büyük sebepler aramaya vesaire adamaya kendinizi programlarsanız ne olur biliyor musunuz? Hiçbir zaman mutlu olamazsınız. Hiçbir şekilde mutlu olamazsınız. Bisikletiniz olsa dersiniz motorum olsun, yine mutsuzsunuz. Motorunuz olsa dersiniz arabam olsun, yine mutsuzsunuz. Arabanız olsa dersiniz Ferrari, o olsa dersiniz helikopter vesaire, hiçbir şekilde mutlu olamazsın. Yani mutlu olmak için abiciğim en güzel çözüm en küçük şeylerle mutlu olmaya çalışacaksın ya. İşte o zaman hiçbir kimse seni üzemez. Hiç kimse. Dünyadaki 8 milyar insanın kaç tane gevşek varsa hepsi var ya. Şey yapsa mesela seninle uğraşsa yine hiçbir şeyle sikinin kılında bile olmaz. Her türlü mutluluğu Allah'ın izniyle çıkartırsın. Okey. Hepinize tavsiyem bu. Mesela bak sabahleyin kalktım, kapının önü komple karla kaplanmış. Bak pencereye kadar kar gelmiş. Görüyor musun baba? Çıktım baba. Belim normalde sakat. Sürekli eskiden çok zor işler yaptığım için eğil kalk, eğil kalk, eğil kalk. Beli yıprattık zamanda. Bir de hırlaştığım zamanların da etkisi var tabii. Zina yaptığımızdan. Hem ondan bir de üstüne çok yorarsan ikisi aynı anda olunca beli bayağı bir yıprattık. Ondan dolayı bu tür işleri yapamıyorum. Böyle kazma kürek bu tür işleri. Neyse baba baktım hava güzel. Kendimi de iyi hissediyorum. Ya Allah ya Bismillah dedim. Küreği aldım elime. Şöyle güzel bir yol yaptım baba. Baksana bak bak bak. Yolun estetiğine bak ya. Kendimle gurur duydum lan baba. Vallahi insan mutlu oluyor lan. Yani tamam çok zor veyahut da çok böyle büyük bir iş değil ama güzel be abi. Harbiden insan kendiyle gurur duyuyor böyle yol açınca. Aklıma çocukluğum geldi lan. Vallahi billahi. Çocukken aynen böyle yollar yapardık. Sonra giderdik kardan adam yapardık. Sonra giderdik kardan ev yapardık. Kardan ev yaptığımca <clears throat> içine 3-4 arkadaş beraber girerdik, böyle otururduk, sohbet muhabbet ederdik. Lan ne güzel yıllardı be.
Vay dünya vay, hayat ne kadar çabuk geçiyor ya. Hayat ne kadar çabuk geçiyor. Çok kısa bir şekilde geçiyor. Çok hızlı bir şekilde geçiyor. O yüzden de bu güzelim hayatı bir kere yaşayacaksanız onu da tutup da orospu çocuklarla heba etmenin gereği yok ya. Hayatınızda orospu çocuklarını barındırmayacaksın abi ya. Kim olursa olsun abi. Çiziyi çekeceksin, götüne tekmeyi vurup fırlatacaksın ya. Bu kadar net, okey. Mutluluğun bir sonraki sırrı da bu. Birincisi küçük sebeplerle mutlu olmak. İkincisi ise hayatınızda bakteri barındırmayın abi. Negatif, boş, gereksiz tipleri barındırmayacaksın ya. Bu kadar net. Ondan sonra mutluluk kendinden gelir. Hiçbir şeyin olmasa bile mutlu olursun. Yani okey. Baba yolun güzelliğine bak lan baba. Otoban lan baba. Yani Ekrem İmamoğlu'ndan iyi yaptığım 1000 kat ortada baba yani. <laughs> Kesinlikle ve kesinlikle İmamoğlu'ndan iyi çalıştım ortada baba. Yalan yok. Okey. Otobanı yaptık. Sırada işte şeyler var. <laughs> Eskort gevşekler var. Onları da getireceğim buraya da müşteri çıkmaz burada. Gelen giden yok yani. Bana benimkine dadanırlar. <laughs> O yüzden de baba biz böyle mutluyuz. Bu yol güzel oldu lan baba harbiden. Dur bir de gideyim dışarıdan çekeyim lan baba. Bak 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 yolun güzelliğine bak. Ey maşallah, ey maşallah. Jilet, jilet baba baba. Ay, ay. Manzaranın güzelliğine bak lan baba. Oh, oh mis. Ya Rabbi şükür. Geçelim İmamoğlu kardeşimize. Şimdi İmamoğlu kardeşimizin, tamam mı? Ben daha evvel bundan kaç sene evvel boş olduğunu, gereksiz olduğunu, hiç olduğunu, bir işe yaramayacağını anlatmıştım ki dediğimde zaten tescillendiler. Sadece bu olayda değil, bundan evvelki de birkaç olayda mesela, tamam mı? Şey olmuştu böyle bir sorun mu olmuştu? Bir şey olmuştu, tam hatırlamıyorum da. Yine orada da boş olduğu ortaya çıkmıştı. Yani kısacası olay şu. Usta kaptan fırtınalı havalarda belli olur. Normal havada herkes zaten fırtınalı. Herkes kaptan amına koyayım. Önemli olan fırtınalı havalarda belli olmak. E şimdi bu adam daha evvel, tamam mı? Daha evvelki yaptığı tek şey daha evvelki belediyelerin yaptığı kaymağını yemek. Daha evvel ondan evvelki AK Parti'nin kaymağını yiyor. Başka hiçbir şey yok. Taş üzerine taş koymadı. Bir. İkincisi bir de o adamların yani yaptığı şeyleri de tüketmeye çalışıyor. Yani taş üzerine taş koymadı. Hiçbir şekilde de koymayacak. Koyacağına da inanmıyorum. Çünkü CHP zihniyeti böyle abi ya. CHP'den bu ülkeye fayda gelmez. Ha derseniz ki Mansur Yavaş tamam. İmamoğlu'yla kıyaslandığında 1000 kat daha iyi. Bak 100 kat bile demiyorum ama 1000 kat. Çünkü İmamoğlu gerçekten çok boş ya. Ve yapmacık böyle doğal görünmeye çalışıp böyle ne bileyim değişik bir tip ya. Ve sinsi minsi farklı bir tip ya. Ben sevmiyorum bu tür insanları ya. Sevmek zorunda da değilim. Neyse Mansur Yavaş bununla kıyaslandığında 1000 kat daha iyi. Ama ve lakin iş Cumhurbaşkanlığına gelince o farklı bir branş. Yani.
Derseniz ki Kemo Efendi. Kemo Efendi son yıllarda kendini biraz geliştirdi baba. Arkadaş biraz <laughs> kendini geliştirdi baba. <laughs> Belki de benim videolarımı izliyordur. Ondan kendini geliştirmiştir baba. Bir şeyler kapmıştır. Tamam, kendini geliştirmiş eski oranla ama tekrar tekrar söylüyorum. Yine aynı şekilde Mansur Yavaş için geçerli olan sebep bunun içine geçerli. Yani Cumhurbaşkanlığı farklı bir branş, farklı bir kategori abicim, olmaz. Yani kısacası onlardan olmaz. Meral Akşener derseniz o zaten boşun da boşu. Ondan hiçbir cacık olmaz. Onu hiç geç söylemeye bile gerek yok. Çünkü ülkücüyüm diye geçineceksin abi. Sonra da gideceksin PKK'nın uzantısı olan partilerle yani işbirliği yapacaksın. Ya akıl mantık işi mi abi, canımsınız ya. 5 yaşındaki çocuk bile kanmaz bunlara ya. O yüzden de ona anlatmak bile istemiyorum. MUHARREM İNCE derseniz bence bu saydıklarım hepsinden iyi MUHARREM İNCE. Yani hepsinden iyi, bu saydıklarım hepsinden iyi. Ama dediğim şekilde Cumhurbaşkanlığı için yetersiz. Abi kolay bir şey değil Cumhurbaşkanlığı öyle ülkeyi yönetmek baba yok, baba yok. Çok zor. Yani düşünün yani, örnek veriyorum eskilere bakarsanız mesela Atatürk'ten sonra bile bir sürü Cumhurbaşkanı geldi geçti. Bir tarihe bile bakınca çok zor yani. Öyle kolaysa herkes yönetir. Öyle kolay değil baba. O yüzden de bu devranı bu kadar zorluklara rağmen yürütebilen varsa o adam kraldır abi. Takdiri ve desteği kesinlikle hak ediyor. Okey. Yani şöyle söyleyeyim, bodybuilding'den örnek vereyim size. Mesela örnek veriyorum, evde çalışıyorsunuz veyahut da salonda çalışıyorsunuz. İşte 35 cm, 40 cm kolunuz var. Veyahut da 45 diyelim vesaire vesaire. Ama ve lakin iş yarışmaya geldi mi yarışma farklı bir olay. Yarışma farklı olay. Diyelim ki Türkiye şampiyonu oldunuz değil mi? Abi IFBB'nin Avrupa veyahut da World'e girdiniz. Pas pas ederler adamı abi. Ezer böyle sinek gibi geçerler. Ne oldu? İşte farklı bir olay. Yani Tayyip Erdoğan'la, tamam mı? Onlar arasındaki fark dağlar kadar fark var. Hatta o bile değil. TAYYİP ERDOĞAN bir nevi MR Olimpiya'nın favorisi. Yani düşün, buradakiler IFBB Pro bile değiller yani. Daha IFBB Pro'nun, IFBB Pro'yu bırak, normal IFBB'de bile derece yapacak seviyede değiller yani, anlatabiliyor muyum? Normal bir Avrupa Şampiyonası'na gitseler paspas olurlar. Böyle bir durumda Avrupa Şampiyonası'nda bile paspas olacak adam daha IFBB Pro olacak. Daha pro yarışmalara gerek vesaire vesaire. En son olimpiya, bir de olimpiyada girdiğinde belki ona girer mi girmez mi falan filan. Yani bayağı böyle ucu ucaksız böyle <laughs> uçsuz bucaksız bir yol. Bundan dolayı da diğerlerini Tayyip Erdoğan'la kıyaslamak başlı başına aptallık ya. Bu kadar net. Yani taraf tutumdan falan değil ha. Ortada bir gerçek varsa bunu herkes kabul edecek. Okey. Ha, gün gelir Tayyip Erdoğan'dan daha iyi biri çıkarsa emin olun hepinizden çok ben desteklerim. Ama şu an gerçekten de yok. Okey. Ve şunu da söyleyeyim. 2023'te tamam mı? Bakın. Hayat nasıldır biliyor musunuz hayat? Hayat bir döngüdür ya. Daha evvelden de açıklamıştım, tamam mı? 2023'te TAYYİP ERDOĞAN iyi olduğu için değil, kötü olduğu için de kaybetmeyecek. Diğerleri de iyi olduğu için değil.
Bir şekilde kaybedecek çünkü hayatın döngüsü bu. Yani hayat böyledir abi. Allah her zaman bir tane lider gönderir bir kabilenin başına, bir ülkenin başına vesaire, bir toplumun başına. 5 sene, 10 sene her neyse işte ona bir ömür biçer. O insanlar onun değerini bilirse, tamam mı? Allah ne yapar? O insanın devamını sağlar. Ya da o insandan daha iyi birine bir şekilde yollar. Ama bakar ki insanlar rahata kavuşunca götleri kalkıyor. Hemen ne yapar babacığım? CHP baba geç göster millete. Neyin ne olduğunu göster ki o adamın değerini bilsinler. Yani olacak olan olay 2023'te bu. Yani CHP kazanacak ama iyi olduğu için değil. İnsanların TAYYİP ERDOĞAN gibi bu ülkeye fayda sağlayan insanları hak etmediği için Allah tarafından olacağı o. Çünkü insanlar gerçekten rahata kavuşmuş, götleri kalkmış. Yani sadece şehir hayatında değil, köydekiler de öyle. Köy hayatı da böyle. Yani eskiden kapısının önünde eşek olmayan adamlar, tamam adam gibi adam da dürüst, her şeyini paylaşıyordu, yardımseverdi. Şimdi abi oturduğu yerden herkes maaşını alıyor abi. Dünya umurlarında değil. Çok tuhaf bir şekle girmişler ya. Tarifi imkansız yani ha. Öyle söyleyeyim. Boşunda boşu. Yani bu yüzden de abiciğim ilahi adalet tecelli edecek. Memurlar desen keza yine öyle. Yani memurlar mesela TAYYİP ERDOĞAN'dan evvel maaşları bile yatmıyordu. Adamların maaşları bile yatmıyordu abi, düşünebiliyor musun ya? Ay sonu geliyordu, alıp almayacakları meçhulde. Bu adam zamanında hepsi kral oldu mis gibi. Yani maaşlarını alıyorlar takır takır, işte yıldan yıla aydan aya güzellikler oluyor. Bayram izni şudur budur. Aklınıza ne geliyorsa hepsi takır takır mis gibi ama ona rağmen değerini bilmiyorlar. Niye? Kısacası abicim sadece memur veyahut da köylü kısmı değil, insanların geneli böyledir. Rahata kavuşunca abi insanoğlu gevşer. Fıtratında var. Gevşeyince ne olur abi? İlahi adalet devreye girer. İşte 2023'te olacak olan o. Yani 2023'te Allah-u Alem TAYYİP ERDOĞAN ya belki <clears throat> hayatını kaybeder. Yani ebedi öbür tarafa göçer. Eceliyle. Belki de kalsa bile bir şekilde kaybedecek. Yani dediğim şekilde ilahi adalet böyle bir şey. İnsanlar bunu hak ediyor. CHP gelecek abi. İnsanların İnönü devrindeki, tamam mı, böyle berbat, rezil durumlara geri sokacak. Ondan sonra insanlar bu adamın değerini bilecek ama o gün TAYYİP ERDOĞAN denen kral olmayacak diye. Dedim ya baba. Allah beyin vermiş ya. Kullanacaksın abi ya. Kullanacaksın baba ya. Bu kadar net. Kullanmıyorsan abi sonucuna da katlanırsın. Ya şimdi güneşin tadını tekrar çıkaralım. Baba şu masmavi gökyüzüne bak baba baba baba. Doğa ne kadar güzel bir şey ya. İnsanlar olmayınca hayat ne kadar güzel bir şey ya. Bak dağın başındayım. Hiç kimse yok. Her taraf dağlık, buzlar eriyor. Güneş vuruyor ya. Her taraf dağ, taş, hiçbir şey yok. Ona rağmen mutluyum. Niye? Abi insanoğlu denen bakteri, parazit yok ya. Ya insanoğlu demek dert demek abi ya. Sorun demek, sıkıntı demek, ağrı demek ya. Sorun demek ya vesaire vesaire.
O yüzden de abiciğim bu videoda aktardığım siyasi bilgilerin değerini bilin, ona göre hareket edin. Ben size illa A'ya, B'ye falan filan verin demiyorum. Ali'ye, Veli'ye verin demiyorum. Ben size şunu söylüyorum ya. Bak gayet berrak bir şekilde. Hepimiz bu ülkenin çocuğuyuz. Hepimiz bu ülkenin insanıyız. Hepimiz bu vatanın evlatlarıyız. Sizin yaşadığınız vatanınıza, ülkenize kim en iyi hizmeti sağlıyorsa abicim ona vereceksin. Bu kadar basit ya. Ya bu kadar basit abi, ben size demiyorum gidin illa Ali'ye Veli'ye verin ya. Bu kadar basit ya. Senin ülkene sana en çok kim sahip çıkıyorsa, uluslararası arenada senin haklarını kim savunuyorsa, seni kim dış güçlere karşı ezdirmiyorsa, kim dik duruyorsa, kim adam gibi mücadele ediyorsa, kim sorunlarla boğuşuyorsa vesaire vesaire. Abicim adam olmak bunu gerektirir ya. Öyle adam destekleyeceksin ya. Bu kadar net. Onun da kim olduğu zaten ortada, söylenme gerek yok. O yüzden de baba bekleyip göreceğiz. Bakalım ne olacak. Ben gerekli bu konuda tüm bilgileri sizlere verdim. 5 yaşındaki çocuğa anlatır gibi böyle tane tane Pepe'ye anlatır gibi anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki jenerasyon çok önemli. Bak 18'e yeni girecek olan kişiler var ya, yeni gençlerimiz. Oy sahibi olan 18'e yeni girip oy kullanacak olanlar 2023'te çok önemli bir kitle. Yani bu kitlenin gerçekleri bilmesi çok çok önemli. Gerçeklerin farkına varması, eğriyi doğruyu bilmesi çok çok önemli. Bundan dolayı da bu açıklamaları yaptım. Onlar da buna göre değerini bilsinler, ona göre değerlendirsinler. Okey. Başka başka başka. Ne diyelim başka? Biraz daha ilerleyeceğim ama kar var. İlerleyemeyeceğim. Videoyu burada sonlandırayım. Zaten açıklamam gereken ne varsa her şeyi sizlere ihtiyacınız olan bilgiyi fazlasıyla verdim. Okey babalar. Benden bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Başka çekimde görüşmek üzere.